Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden Kaya Elektronik Torima'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle güzel yeni ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Ürün Torima markasına ait BE62 model kulaklık arkadaşlar. Daha önce BE36'nın kutu açılımı ve incelemesini yapmıştık. Şu anda BE62'yi açacağız. Kutusunu inceleyeceğiz. Şöyle kutuyu açalım. Hi-Fi bağlantısı, Hi-Fi ses çıkışı mevcut. IPX5 sertifikasına sahip. Güzel bir dizaynı var arkadaşlar. Yüksek kapasitesi ve on off buton yazıyor arkadaşlar. TWS Earbud Enjoy Your Music diyor arkadaşlar. Valla denizdeki incilere benziyor arkadaşlar. BE62 arkadaşlar. Şurada 4 adet led şarj bildirim alanı var. Şuradan bir tip C portuyla şarj girişi var arkadaşlar. Hayat kurtaran kablomuzda bir şarj takalım. Evet, şu anda şarj oluyor. Diğer kutuyu açalım arkadaşlar. Şurada Bluetooth 5 versiyon ses kodekleri burada arkadaşlar. HF, PSP, A2DP 10 metre çekim alanı var. 4-5 saat şarj süresi, 150 saat standby, 4-5 saat çalışma süresi, şarj süresi 2-3 saat arası arkadaşlar. Kulaklıklar 1 saat, powerbank'ı 2-3 saat arası, IPX5 sertifikaya sahip smartphone, tablet ve kompütür için uyumlu arkadaşlar. Şurada touch kontrol alanı mevcut. Ürünlerde suya karşı, sıçramaya karşı dayanıklı, toza karşı dayanıklı sertifikası mevcut. Play müzik ve görüşme arkadaşlar. Mono ses, stereo görüşme. Şimdi şöyle diğer kutuyu açalım. Evet, mat siyah. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuza eşleştirmesini yapalım.
Kulakları çıkarttık. Ve sağdaki kulakta eşleşti. Soldaki kulaklık. Yeni cihaz eşle diyoruz. B62 çıktı. Kişilere ve çağrılara erişmeye izin veriyoruz. Ve bağlantı sağlandı. Pil düzeyi %70 arkadaşlar. Şimdi telifsiz bir müzik açalım. Şurada mikrofonlar mevcut. Şurada şarj pinleri. Evet, şurada sensörler de mevcutmuş arkadaşlar. Tiz sesleri oldukça iyi veriyor arkadaşlar. Arkadaki enstrüman sesleri duyabiliyoruz. Tiz sesleri iyi. Ses seviyesi de oldukça tatmin edici arkadaşlar. Bir de bas ağırlıklı bir parça açacağım. Orada da bir sesi kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, bas vuruşları da çok iyi. Şimdi bir ses çıkışını test edelim.
Evet, 80-82 dB, 83 dB çok rahat bir şekilde veriyor arkadaşlar. Ses kalitesi de oldukça tatmin edici, güzel. Sesli asistanı çalıştırabiliyoruz. Sağ kulaklığa dokunduğumuzda sesli asistan çalışıyor. Soldaki kulaklık parçayı durdurup play pause yaptırıyor arkadaşlar. Dokunmatiği de gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Evet, case'e koyduğumuzda da şarj bildirim det alanları. Evet arkadaşlar. Torima BE62 ürünün kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Ses çıkışının dB'sini test ettik arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir ürün olmuş. Bize bu ürünü tedarik eden Kay Elektronik Torima'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.